Marmaris Belediyesi Mayıs ayı olağan meclis toplantısı yeterli üye sayısı bulunmasıyla birlikte Başkan Ali Acar'ın meclis salonunda toplantıyı açmasıyla başladı. Toplantının ilk iki gündem maddesi Belediye Meclisi'nin Nisan ayında İmar Komisyonu'na havale edilen Fen İşleri Müdürlüğü'nün Mart ayı müzekkeresi hakkındaki İmar Komisyonu raporlarının görüşülmesiydi. İki maddede oy birliğiyle kabul edildi.
İsmet Esen'e ait olan dört yüz kırk metrelik metrekarelik yer. Evet, komisyon raporu doğrultusunda oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. bin yüz yirmi beş metrekarelik yerin takas veya kamulaştırılması ile ilgili komisyon raporu doğrultusunda kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin üçüncü maddesi mülkiyeti belediyeye ait Erkan Işıksal Spor Tesislerinin yanında bulunan iki adet halı sahanın saatlik kullanım ücretlerinin belirlenmesiydi. Konu yeniden görüşülmek üzere Bütçe Komisyonu'na havale edildi.
İki adet halı sahanın saatlik kullanım ücretinin belirlenmesi için konunun bütçe komisyonuna havalesini yasa gereği oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin son maddesi de belediyeye ait iki bin on iki yılı kesin hesabının görüşülmesi konusuydu.
Kesin hesabının bütçe komisyonuna havalesini oylarınıza sunuyorum yasa gereği. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkan Acar, gelecek toplantının Bütçe Komisyonu'na havale edilen iki gündem maddesinden dolayı on üç Mayıs Pazartesi günü saat on altıda yapılacağını söyleyerek oturumu kapattı.